Vay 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 vay. Köyümüzün gençleri toplanmış. Badegül hoş geldin köyüne.
Vallahi pek hoş gelmedim ama yine de sağ ol Samim.
Uzatma ya. Teyzenle hangimiz bu kadar yaşamıyoruz ki, değil mi? Vay Halim. Yakıyorsun kardeşim. O eski Halim'den eser yok şimdi.
Sen de bunları samimi söylüyorsun o zaman. Hey çak!
Bir şey değil mi? Meryem abla bu köyde bence bir tek Halim'i seviyor ha. Şişt, sen bir gelsene biz bir konuşalım.
Durun, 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 durun. Durun, kimse kımıldamasın, kimse. Size lahmacun getirdim. Lahmacun partisi yapacağız. Aa, aa, aa. Duru da buradaymış. Badegül de. John Beck bile burada ya. <laughs> Harika. Tam aradığım atmosferi şu anda.
Şakir, bu ne oğlum böyle? Sende başka bir şey vardı.
Sen John Beck'e bak. Ya bayılıyorum ben, ben bu John Beck'e ya. Bayılıyorum oğlum, ben sana bayılıyorum ya. <laughs> Oğlum rentekıl bu, rentekıl. Deli. Ee, işte, kiraladık. Benim arabayı Halim'e verince o da Badegül'ü almaya gitti. Biz de arkadaş canlısı adam olduğumuz için bunu hallettik. Size de bunu ispatlamak için lahmacun getirdim. Sen biraz müsaade et şuradan belki. Duru, bugün senin annenle benim annemi kuaföre götürdüm. Sen niye gelmedin ki? Keşke gelseydin yani. Bayağı iyi olurdu. Ben dedim herhalde bu İstanbul'dan alışıktır falan güzel olur diye ama e, benimki tamamen tahmin bu arada.
Ben gitmek istemedim bugün ama annem için çok iyi olmuştur eminim.
He. Oldu oldu. Bayağı iyi oldu. Hepsi bir acayip oldu yani. Hadi, hadi oğlum Cami. Hadi şu lahmacunları biraz dağıtın ya. He? Biraz dağıtın oğlum. Biraz yiyek. Bak oğlum. Buna lahmacun derler. Biz millet olarak lahmacuna bayılırız. En tok halimizle bile gördük mü dayanamaz iki tane gömeriz.
E, lahmacun ben de çok severim.
<laughs> Şuraya bir bak ya. Şuraya ne, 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 ne bakın şuraya ya. Yalnız kankam biz lahmacunu acılı yeriz he. Bozmazsın. <laughs> Sen şimdi madem bizden olduğunu iddia ediyorsun, öyle diyorsun ya sen. O zaman acı biberi gömeceksin. Gel seninle yarış yapacağız. Gel buraya. En çok acı biberi yiyen kazanır. Biberin sapını kıtlayacağız. Ben buraya koyacağım, sen de buraya. Sonunda kazanacağız. Bakalım kim galip gelecek. Hadi bakalım.
Olur, yapalım. Eğleniriz.
Bak. Bak, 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 bak. Özgür'ün patlaması yaşıyor. Bak, hareketlere bak ya. <laughs> Bayağı eğleneceğiz o kesin. O Allah'ın emri. Ondan şüphe yok. <laughs> Dikkat et de. Yanmayasın. <laughs> İsteyen herkes katılabilir. Hadi dağıt hadi. Hadi hadi. Hadi vur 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 vur.
Ya oğlum bunun yarışı mı olur? Adam akıllı ayranımızı, lahmacunumuzu yiyelim işte.
E, Duru'cum, sen de dürsene bir tane. He? Vallahi. E, kokarım mokarım soğan var falan diye endişe ediyorsan hiç korkma. Benim arabada naneli sakız var. Atarsın bir tane filiş filiş takılırsın. Çok iyi olur yani.
Ya teşekkür ederim ama ben yiyemiyorum böyle şeyler.
He?
Ee, yarışmada başlasın o zaman.
Hadi gel hadi. Hadi gel. Hodri meydan hadi bakalım kim galip çıkacak. Allah! Pazarcı yanlış torbaları mı karıştırdı ya?
E, Ali sen de yesene.
Ben...
Veli'ye bak.
Şakir, hayırdır oğlum, bir kızardın bir bozardın.
Yok be kardeşim ya. Sabah berbere git dedim ya. Sıcak havlu haşlaması yaptırdım. O, o herhalde.
Tabii.
Şako yavaş yavaş.
Canberk. Ha, adamım senin ayranını içmiyorsan ben içebilir miyim? Kalırsa bozulur biliyor musun?
Yok. Ben onu ikinciye saklıyorum. Sonra içeceğim. Şişirmesin şimdi beni.
Vallahi mi ya? Vallahi mi diyorsun?
Şakir.
Ay, ay, ay,
Lan şako.
Alem ya bu çocuk.
Durduk yere neden inatlaştı ki şimdi bu?
Şakir işte. Bir sebep mi gerek?
Halim, şey vardı ya, onu bir şey edelim hadi. Şey ya.
Ha. Tabii tabii abi. Hemen. Afiyet olsun.
Hadi geliyoruz biz.